Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yılbaşına özel ambar mambar oynayacağız. Tek başıma oynayacağım. Biraz kapatayım o yüzden. Ekran görüntüsünü niye aldık lan? Evet. Yılbaşında oynuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. iki bin yirmi beşe gireceğiz. Hepinizin iki bin yirmi beş kutlu olsun. Arkadaşlar böyle e, canlı yayınımız, canlı yayın açalım mı? Canlı yayına gelir misiniz? Sorayım size. Gelirseniz açacağız canlı yayın. E, bu sefer çok fazla şey yapmadan oynayacağım. Az oynayacağım arkadaşlar biraz. Geçenki bölümde iki üç tura sığdırıyorduk ama bu bölüm öyle bir şey yok. Ya şunların üstünde bir şey yok mu? Oyun bug'a girdi, ondan değiştireceğim. Yanlış anlamayın arkadaşlar, oyun bug'a girdi. Heh. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar aslında şuradan gitsek. Anan olmaz inşallah. Biri yok ki. Oğlum ölmüyor ki bak. Gene rezil bir oynayış. Sıfır leşim var çünkü. Lan yuh yuh. Arkadaşlar şuradan gönderdim. Şu an çok iyi gidiyor bizim takım. Adamlar üç leş vermiş. Üçünde de ben ölmüşümdür kesin. Tamam, deneme turları artık bitti. Lan yuh yuh. Kaç kere beni öldürdüler? O zaman açıyorum arkadaşlar ben. Bu oynayışımı açıyorum. Şöyle bir şey gördüm. Bakın böyle gidiyormuşuz. Orada adam var, öldü. Aga oha oğlum, bunun mermisi bitmiyor ki. Mermisi bitmedi arkadaşlar. Orayı editleyebilirsem koyacağım. Tamam, ben de buradan saldırı yapayım.
Şuradan kafayı çıkarsa. Kardeşimi niye çalıyorsun? İki numara ya. Ben sizin leşinizi çalayım. Burası çok güzel arkadaşlar. Şuradan adam gelir mi? Buraya ben bir bomba sallayayım. Ha, şöyle salladık. Orada adam varsa öldü şu an. Bakayım, yok. Ama burada bizim oyuncu ölmüş mü? Evet. Sonra arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Kaç leş aldım bu arada, yorumlarda yazar mısınız toplamını? Ee, öyle de bir yorum katkısında bulunabilirsiniz bize. Sonunda ben alayım, salın. Bitti bitti. Buradan sürüm var mı? Bu neymiş? Arkadaşlar sonunda sürüm çekecektim, olmadı ya. Neyse, güzel oldu. Oğlum ne diyorsun ya? dört dakika olmuştur. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın. Şimdi ben size bir görüntüler göstereceğim. Hadi bay bay.